Günaydın herkese arkadaşlar.
Ne yapıyorsun?
Aa gene videoya çekiyor.
Ne yapıyorsun?
Yapma ka.
Ne yap-
Aa vur kız sen. Aa aa aa.
Görüyorsunuz Ada Bozok ve CHP milletvekili adayımız, aday adayımızdı.
Aa!
Ha, Allah'ın tokatı yok. İşçilerim çalışıyor, ameleler.
Ay gitmiyor ki bu.
Aman bırak bırak bırak.
Ay çok çok doldurmuşuz.
Bırak.
Gelecek var önünde. Ha?
Önünde gelecek var. Anam bu ne? Çek.
Hı.
Abo. Tamam çektim mi anam yeter mi?
Çocuk kadın haline. Kadın haline.
Seyhancığım eee, sen gelemedin ama bunlar çalışacak, düzeltecek. Sen keyfini çıkaracaksın anne. Nereye götürüyor kız şuraya döksene.
Arkaya.
Ha. Çalış amele seni. Ha. Aferin kızıma benim.
Sen dök öyle de ben yayacağım onu.
Tamam.
Geç bu yana. Dök yani şunları da dök şunları.
E ağaç. Ha, yağ gitti.
Var ya.